Ne? Bir tane de var.
Körüm full.
Attım bir tane de. Attım bir tane de. Kör.
B T yakın adam. E, Gandalf.
Side öldü.
Gandalf.
Short, short var.
Arka gelmiyor.
Biri Gandalf.
Gandalf short.
Gandalf elli H P, short elli H P kanka.
Arka bakacağım beyler ben bir.
Short link.
Hala az mı? Sona kadar aldım. Hala azsa söyleyin.
kanka.
Arka yok.
C T'den headshot kesiyor kanka adam. İki at.
İyi.
Short'a gittik kanka.
Double mid push yaptı adamlar.
Çarparak at, koşacağız bir anda.
Hazır.
İki tane big atacağım. Hazır mı beyler? At.
Hazır.
At.
Attım.
Okey, iyiyse go.
Yakında.
Attım bir.
Battı.
Döndürdüm,
Bekle bekle.
Headshot, headshot angle, headshot angle biri.
Göremiyorum.
Öldü öldü.
Rampa, rampa bir H P.
Öldü.
Nice.
Gandalf korsana. Gandalf.
Long olması lazım.
Long geldi.
C T geldi.
Ver bombayı bana istiyorsan.
Bir orta.
C T, C T, C T yakın. Ay.
Ayşe dedin.
Ses ses.
Long'da biri.
Bir C T bir long.
Long bende, long bende.
Bir C T bir long.
Tamam. Kontağı mı okey?
Yes.
Uzun o. Söylesene C T oynayınca beyler.
Bilmiyorum şu an C T.
Long geldi.
Ölme.
Long öldü. C T, C T yakın yakın element yakın element yakın.
Bekle.
Long geldi.
Ölme.
Long öldü. C T, C T yakın yakın element yakın element yakın.
Bekle.
Ah be oğlum be. Nice try. Şu mole olmasa sıkıntı Burak'ın. Hiç böyle gülemeyebilirdim yani.
Nice.
Sometimes the changes that we so badly long for disappoint us. It's good to have the reliable and consistent C S G O Fast with its most profitable cases, familiar classic games, a generous bonus system for leveling up.
Thank you.
Epic case battles, a trusted trading platform.
Nice try.
Direkt ortaya gelin beyler.
Hiçbir şey atmıyor
C T smoke atacağım.
Beyler kapı arkasına dikkat edin.
Hadi hadi gelin beyler. Gelin beyler. elli saniye.
Bekliyorum.
Short.
Top mid açıldı. Short.
Short short.
Özgür tilt oldu.
Bir tane şurada A P vurdum. A P bir tane rifle var.
Biri B'de.
Short flash atabilirim ha.
iki A iki B.
Evet.
A P al yerden. Gel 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 benle. İlk sorunda B boş B boş
B boş, B boş.
Long.
Tünelden gidebilirsiniz. Long
Short'a short'a short'a. Pikliyor pikliyor.
Bir H P'm var Ali.
Zıpladı.
A P var beyler. A P alın beyler.
B'ye bir şey atmıyor adamlar.
Short boost görmedim.
Short'a belki bir neyden bir pikleyeceğim.
Bence kontak.
Long açıldı.
Ya.
Kontak.
üç B, üç B.
Over öldü.
Bir tane daha B.
Gel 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 short'a.
Flash atıyorum longa. Atacağım bir tane daha.
Belki rampa Yani.
Kursana short için.
Geçmiş olabilir belki, evet. Düşük ihtimal.
Short için kur bakıyorum.
C T duydum.
Şurada dikkat et.
Bıraktım seni. Molotofum var. Kitleri yok.
Yok smoke'ta kanka.
Flash flash atsana Jer. Flash atsana Jer.
Attım. Bad flash ama.
C T yürümüştür.
Nice.
Çok önemli kill.
Elementten yukarı çıktı.
Element.
E S yiyor A K ile. Elimle falan gösteriyorum ya. on beş tane kalıyor.
Nice. Gel.
Flash bir, flash iki.
Default.
Site'de kör oldu.
Araba araba default. Araba
Kapı smoke var.
Offside double molly attılar.
N T dedim.
A P bakıyor mide. Galiba tek attım adama.
Go bura şu an. Önde git burası. Yürü şu an. Go go.
Yakın yakın yakın.
Taş attım.
Önde. Bir H P.
Eyle sakin biraz. Ekeleri almaya çalışalım Özgür. Uzunu bakıyorum ben şu an, Jota açılsın.
B smoke attı adam. Tek bir olması lazım ama.
Belki arkasına atmıştır. Ben bir bakacağım tünele.
A P piklemiyor midi.
Ortadaki tüfek var hala değil mi B M dört?
Yes, M dört var.
Ben biraz yirmi saniye bekliyorum bu uzunu Jota beyler. Bir tane utility fake B'de yapabilir misin?
Dur Bakayım, burada bir smoke var. C T smoke atarım aşağı. Aa short.
A P.
Ya short açıldı. Oldu var short.
Ee, Ali neredesin sen?
Sen fake yaparsan belki ses falan ben B'ye yürüyebilirim.
Ben tek, tek başına
Kanka sen tek... Kanka sen fake yapacaksın, ben uzundan yürüyeceğim.
yapıyorum,
Mecbur bomba bende bro. Nasıl fake?
Yapıyorum fake.
Şu an yürüyorum ben uzun kanka, boş olması lazım. Ölme. Şu an kuracağım tamam mı ayağı kanka?
Olmaları lazım.
Yeah.
iki B.
Kuracağım kanka tamam mı?
Dur.
Ya imza imza atıyorum da kardeşim şimdi imzayla uğraşamam yani. Denk geldiği zaman çok atıyorum ben imza.
Kurdum short, e, short.
Biri ortada.
C T.
üç C T. Birazdan bir de çıkacağım, deneyeceğim vurmayı adamı.
C T geliyor la. İki C T.
Side'da adam, A side'da.
Four side. Aa, çok...
Your channel was edited.
Nice nice beyler. yedi beş güzel. Sıkıntı yok.
Tamam kaldırın burada.
Geç.
Kalabilirsin kapının sonra. Çekil. Reaksiyon geliyor gibi böyle.
Top mid dört dört benim Valentin oynuyor.
Smoke'u bana ver Özgür.
dört mid dört mid kabul.
Koşa
Çıktı orta.
B mi şu an?
koşa vurdu. Mid koşuyor.
İniyorum ben de Can'ın
Smoke
Geliyorum senden
yanına.
geliyor.
Ali. Geliyorum.
Dönüyorum. Açılalım mı buradan?
Geliyorum. Açılalım buradan.
Çıktı bitti.
Nice.
Nice.
dört dört.
Bakıyorum Can, geldim.
Smoke fail, smoke, smoke fail.
Nice Ali.
Döndüm.
İkisi de bitti.
Geldik.
No!
Nice!
Burada Can'ın killleri çok önemli ya. Dust iki sıkıntıya girebilirdi.
Bravo Can abi. Ya am- havada vurdum var ya.
Nice. Helal helal. Baylar mı?
Çıkabilir orta, bilmiyorum.
Burak abi al bu smoke'u.
Orta çıkar şu an. C T'de yakın kalıyorum ben halen.
Yes.
Can arkana pencere flash'ım var.
Chicken chicken short chicken.
C T smoke geldi.
Chicken chicken chicken.
At tünele smoke.
üç üç short üç short.
Açım var. City atladı. City
C T atladı.
Yavaş.
vur kanka yeterli. Rampa. A site. A site.
C T'de.
A site.
Asaytlar beyler tempo.
Scott sana bakacak Engin.
C T'de mi adam?
C T'de burada burada. Solda element.
Bak ses ses.
Element tarafı.
Biraz smoke attım bir daha yaklaşmak için. Retake yapalım beyler.
Ya pencere flash'ım var beyler.
Yes.
Beyler atın girelim. Hazır.
Öldü hazır.
Özür dilerim.
Çık çık.
Soluyorum.
At.
Atıyorum pencereye flash. Boom. Short içi.
M dört.
Short içi last öldü.
Nice!
Nice!
Bravo!
Burası aşağıdan alacağım.
Short şu an geçer saldım.
Tek at uzun. Ya. Çıktı.
Burak abi
Geliyorum yanına.
Çıktı.
al bunları.
Fla- flash attım.
Başka yok mu? Boş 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 beyler, boş beyler boş. Smoke'u bana versen ben long aldım şu an. Beyler B'ye dikkat edin be.
Kanka bırak bana long'u, M P dokuz'um var.
Ha tamam, o da olur, o da olur, o da olur, o da olur.
Bırak bana.
Çıktı orta.
Orta çıktı biri.
Orta!
İki.
iki üç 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 üç.
Burak abi ya, fight'la.
Flash attım.
Bu window iki tane, ikisi de window'lar.
Nice.
Nice!
Bravo Can abi, harikasın.
Kanka C T'de nade var.
Ben arkadayım Ali.
Yes.
Çıktı ortaya.
Nice.
Bir tane de. Bir tane de.
Kaçtım şu an. Kaçtım şu an.
Bakıyorum. Bakıyorum ona.
yirmi H P'm var.
Switch yapabiliriz istersen.
Ali flat ortaya. Ali flat ortaya bir tane.
Atıyorum.
Kapıya at.
Attım.
Görmedim. Kanka gel.
Ah.
Kanka ben de short.
Short short iki short. Short üç.
Sorun yok bende.
Yaktım. Yaktım direkt.
Burak abi
Yüzde
Ali mid kapıya koş.
kal kal.
yüz üç short beyler.
Kapıya koş, flash atacağım gel.
Kanka flash'ını ver Gus'a geçeyim Can.
Tamam.
Flash'ını ver Gus'a geçeyim kanka.
Çok iyi oğlum. Al.
Gel ikonta al sadece Burak abi.
Ses beyler ses.
Ortaya
Atladılar.
Molotov atacağım ben.
atladı.
üç atladı. Ortaya atladılar.
Tamam.
İki tane.
Fight alma.
Ölmeyin.
Öldüm.
Çıkın.
Ali. Ne?
Çıkamıyor.
Aleykümselam Ozan.
B, B
Ali B olmasın oğlum.
Tünel dönüyor tünel.
çıktı biri.
Orta temizleyeceğim beyler.
Ölme Ali ölme.
Ses.
Orta temizleyeceğim.
Lower'dan gittiler.
Dayı mı geliyor? B girdi adam.
Orta var.
Xbox'ta adam.
Orta Xbox'a vuracağım onu. Bekle burada. Bekle. Bekle.
Cross'a bakıyorum sadece B'de şu an. Oğlum kimse cross yapmadı.
Öldü.
A P oyuncusu. Ee, X beyler bir tane bana flash verin.
Al.
Ah.
Kanka ben Xbox'u yakacağım, tamam mı? Tü tüneli yakın siz de biriniz isterseniz.
Pencereden flash at. Tünele yak sen.
Tünele smoke atıyorum.
Tek bola var. Tünele smoke at.
At tüneli bunu kanka.
Hazır mı?
Attım tünele smoke.
Bekle oğlum.
Flash bir ikide.
Işık kapı pikledi.
Yakın kapı.
Güzel.
Özgür. Adam ilk sağda.
Atıyorum fla- geldi gene.
Pikliyor hala. E biraz bir bırak Engin oynasın, bırak.
Go.
Önden oynasın.
Nice!
Çöz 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 çöz.
Daha dikkatli.
Ve al A P.
Let's go.
Burada İki kişinin hatası var aslında. Hem Burak'ın hatası var. Tek başına fight yapıyor. Hem Ali'nin hatası var. Ali midi tuttuktan sonra B'ye adam girdi diyor. O adamı yani salıp diğerlerine falan bakması lazım. Çünkü adam B'yi alırsa tek başına temizlemesi çok zor kapıdan falan yani. Diğerlerini vurup o adamın B'yi içeride bırakması lazım falan. Yasin de iyi oynamış burada. Ekstra yapmaya çalışıyor. Şey iki.
Flash attım dört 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 short körüm. Yakınım ben.
C T mi
Sen bak
Flash attım dört
gideceğiz?
uzaktan.
tepeden.
Zıpla.
Bakabilirsin bir.
Mid kapı mı?
Bom.
Girdiler site'lar beyler.
Gel gelin short'tan gidelim no?
üç site beyler.
Gel.
Kuruyor, kuruyor.
Dikte nade'lerim var, nade'lerim.
Tamam sen neydi at?
Gelin ben retake yapalım pencere flash'tan boys.
Yes.
Ali fla... A P mi var?
Kontak etmemiz lazım, kontak, kontak etmemiz lazım.
Evet.
Hepsi hepsi short tarafı beyler adamların.
Gelsinler short. Gelsinler short.
Yes.
Flash'ın var mı Öz- Özgür?
Bekliyorum sizi şu an.
No.
Short'ta yandı.
Ara yavaştan.
Yanıyor.
Söndürdü sizi değil mi?
Burak abi önden oynayacağım, okey.
Ses yapın. Çarparak flash atın short'u.
Yes.
L diyorum Engin, Engin F diyorum,
Yapamıyoruz. At flash'ını.
Hayır hayır gerek yok.
F, L diyorum sana Engin.
Oo!
Default öldü. Son adam.
Çarptı yaktı
Go!
Short.
kanka.
Nerede?
Çıktı short'tan.
Short'ta. Evet.
Benim kükrediğim round o bu işte ya. Ha, aynen. O round.
B'de A P olduğunu biliyorlar mı?
Short iki.
No.
Short iki.
No.
Kritik bir round ama beyler yani.
No. No.
Short daha yeni adamlar alıyor.
Uzun tek, uzun tek. Uzun beyler aspit, aspit yüzde yüz.
Dönüyorum.
Short'a koş Burak.
Dönüyorum. Dönüyorum.
Burak short'a koş.
Yüzde yüz. Üç uzun, iki short. Üç uzun, iki short.
E sol sol sol.
Bir tane daha.
O şu, uzun uzun yakın. Bir tane de uzun yakın.
Short geç, long geçiyor. Bir tane long.
İki uzun, iki uzun. Güven beni.
Kes.
Nice!
Ölme ölme ölme. Bırak bana.
Short olacak beyler.
Short'a birinci smoke. Yaktım arkasını. C T'ye smoke.
Böyle short bilmiyorum.
Bekle.
Aynı underground gibi la yine.
Görüm.
Force gibi yine.
<laughs> Körüm diyor.
Evet.
Çıkan çıkan short. Vuracağım arkasına üç short.
üç short mu? Go go Ali.
Yes. Keep beyler beyler belki.
C dört düştü.
Sen ne diyorsun Jer ya? Keep mip.
üç short.
üç short mu? Go go Ali.
Yes. Keep beyler beyler belki.
C dört düştü.
Alırız alırız. Short'tan gidelim, flash'ım var.
Gidin
Site'lar iki, iki
Go go short'tan short'tan yürü.
short'tan nade'im var.
site.
Double nade'im var.
Güzel ben sana atayım kanki.
Gelsene Burak. Flash'a gerek yok kanka.
Bak mı yapalım?
Yaklaşıyorum biraz.
Short'talar gibi ya. Short'talar Can.
Tamam tamam.
Pencere flash atıyorum şu an fake.
Bekliyor bir short'tan. Nate at.
İki, bir tane de.
Bir tane daha. Sağda galiba hocam.
Burada Elenz'in üzerindeki şey bu bug değil değil mi? Smoke bu. Bunu niye atmadı anlamadım. Side'a ya da short deep falan.
Bir site.
Bir side'da.
Pozisyon almak için.
Biri short, biri site Ali.
Yanıyor short'ta bir tane tek başına.
Yürümeni bekliyor. Side'da pick yapıyor.
Yürü. Double short. Son
Nice.
O da short short içinde.
short beyler. Son short. elli H P'si beyler.
Kitin yok, kitin yok. Özgür sende.
Otur.
Yes yes.
No!
Opportunity, that luxury. Eternal Fire will close this one out, and it is going to be the map one dub
Sıkıntılı bir maçtı ya. Biz biraz tutuk başladık maça beyler. Yani.
here. Looking so good once they swap sides, keeping it close in the first, and then dominating to bring it all.
Molotov vent rampa olabilir.
Rampa rush, rampa rush, rampa rush.
Abinizin
Pencere gidiyor.
Tamam Andre
pistolü çözdü olayı. Bütün detaylar hazır.
Underhaven'dayım.
Ses ses.
Burada çok kahkaha attım ya.
İniyor. İniyor iniyor iniyor.
Özür go.
Kalabalık.
Özür go.
Kanka yavaş gidiyorum.
Aşağıdalar, penceredeyim.
Geldim Cer. Kalalım pencereye gel.
Soldayım.
Aynen kal.
Bir üç pencere. Double door açıyor.
Özür gitmemiz lazım.
Double geldi.
Özür gitmemiz lazım.
Double geldi iki. Bir tane daha Ali.
Kapatıyorum.
İki arkaya sucuk sucuk sucuk.
Kapatacağım kapatacağım. Ya açıyor.
Normal. Çok iyisin oğlum.
Nice.
Eyvallah.
Kapatıyorum.
İki arkaya sucuk sucuk sucuk.
Kapatacağım kapatacağım. Ya açıyor.
Normal. Çok iyisin oğlum.
Nice.
Gel yanıma yanıma gel kanka.
Eyvallah.
Neresi? Nice! Oğlum ben buraya.
Sorry sorry kafam karıştı gel.
Açsana ya bir tanesini. Garaja girdi garaj.
Ah ya ah Zante ah, bunu maçtan önce söyledim biliyor musun? Sangal double wave yapıyor bak bu smoke'ları. Dedim ki bir iki atıyorlar, sonra bir iki bir daha atıyorlar. bir iki attıklarında Secret inmiyor. Sadece garaja giriyor dedim Yasin. O da buradan izliyorsa haberi olsun. Okeyleştik ama öldü ona. Anla ki.
Açsana ya bir tanesini. Garaja girdi garajda.
üç.
Bende. Rampa bir.
Flash attım arkana.
Kaldı ramp.
Nice oğlum.
Bir ramp.
Lobi biri T lobi. Biri T lobi.
Ses.
Bir rampa daha. Bir rampa daha.
Ben de ben yanındayım.
Öbürkü de lobide.
İki rampa bir garaj olması lazım beyler.
Ses.
Gelmiyor gelmiyor rampa.
Koşuyor. Ali iki tane lobi.
Koş lan bura.
İki lobi. Kapı gidiyor.
İki kapı.
İki kapı koşuyor.
Vuracağım kapıyı birazdan.
Tamam öbürü de ya Heaven'a çıkıyor ya main geliyor.
T-vent, T-vent, bura T-vent.
Nice! Main gelecek. Kapı önü.
Aa, ben çıktı yukarı.
O da seni bilmiyor bura.
Yürü dümdüz.
Ben
Ben
Vent indi, vent indi.
Ben dinle Özgür.
indi aşağı indi Burak abi, Özgür abi.
Neydin de var kanka.
Koşuyorum. Atacağım.
Ses kapı açtı.
açtı.
Backside mı?
Kuruyor site arka.
Evet.
Evet. Bir H P bura.
Bir H P kaldı şu an.
Site.
Single. No!
Burada Buğra çok iyi oynuyor. Buğra oynadıktan sonra Ali devam ettiriyor ama Ali'de bir tane overpick var orada. Daha iyi safe atabilir aslında kendini.
Nice. Bravo!
Kanka E C'deyim ben de şu an. En sol taraftayım ya.
Tamam. Scout beni pikliyor kanka. Geliyor şu an.
Scott öldü.
Yer main girdi Jer.
Scott öldü.
Main girdi Jer. İlk kontağı al.
Körüm la.
Öldü Scout.
Ben öldü.
Geliyorum Underground.
Kanka bana.
Sıkıntı yaktı daha yeni.
Oradaki kulaklıklarla alakalı ya. Bazı kulaklıklarda problem oluyor mikrofonlarda falan. Cana çok denk geliyor mesela problemli mikrofonlar. Değiştirtiyoruz bilmem ne.
Ben
Geliyorum ben açabilirim he. Bak sen var.
Açın.
İki tane main önü.
Açın.
Çıktı. Bekle açıyorum şu an. Ben sikete gitti.
Bir tane daha vardı, bir tane daha vardı.
Tek beyler.
Ben girev.
rampada C'nin pozisyonu aldım.
Atladı. Ketal atladı biri.
Main, main, main. A'ya yardım Jer.
Main main iki.
Özgür abi.
Main iki. Ketal ketal gidiyor. Ketal gidiyor. iki.
Tamam içeri atladım.
Evet.
Ketal iki. Bir lobi üç iki teker ketal.
Sağ.
Bura bakabiliyor musun arkamıza?
Yes, yukarı çıkar, yukarı çıkar.
Sen Özgür.
Sen bak Jer, main'e bakıyorum.
Tamam bakıyorum.
Main'le hata bakıyorum.
Ben şu an aşağı komple bıraktım.
Yukarı yüzde yüz çıkıyor şu an.
Yukarı.
Aspit olacak beyler. Yüzde seksen.
Çıkın, flash geliyor.
iki.
Yukarıda.
Aynen Buğra abi.
Hat, hat sağ duvar öldü.
Tamam.
At kendini.
Rob öldü. Meydanda ikinci adam
Meydan meydan meydan.
Anladım.
kanka.
Ha, Underhaven, Underhaven.
Ses. Pencerede. Bombayı gidiyor main'e. Main önü bombayı gidiyor.
Tamam ben de bakıyorum. Main gelemez.
Aşağıda inemez rampadan.
Sen main. Tamam. Ee, Secret'ten gider aşağı.
Heaven'a, Heaven'a bakmaya devam edebilirsin Jer.
Tamam. Secret'e gider aşağıdan Can.
İnsin neydim var belki kurarsa adam.
Tamam.
Main,
Neresi?
Bırak, bırak, bırak.
flash yaptırıyorum. Yes yes.
Veteriner, veteriner.
Kapı, kapıdan cross'a bakacağım. Yok yap yaptırtmayacağım.
Veteriner.
Bir galiba o çoktan. Main önü.
Burada halen.
Şu an iner Can abi.
Yakın.
Kapı pushluyor.
Olur, olur, olur. Sıkıntı yok.
Single açtı.
Kuruyor şu an. Kurdu.
Bastı.
Sakin. Cross tut sen sağ mı?
Neydim attım.
Nice! Bravo!
Burada Burak çok iyi oynadı bu arada. Hakkını verelim. Rampayı bırakıp Underhaven'a gelip yardım etmesi falan çok iyi.
Evet, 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 evet.
Main ve bayağı bir şey.
Ventilen yok.
Bomba düştü.
Kapı çıktı. Kapı iki tane çıktı öldü.
Nice.
Low attım şu an.
Evet galiba.
Ata bakacağım ya bundan.
Unknown last.
Neydi açım kapıya?
Görmüyorum. Bir daha açıyorum.
Kap smoke attım kapıya.
Kap, ekonomi beyler, ekonomi.
Disiplin, disiplin.
En azından bu gelişmiş ha.
Nice!
Nice.
Bravo!
Meydan hızlı koşuyor. Tek. Tek.
Rampa geldi biri. Aldım mı?
Biri yukarıda, yukarıda.
Temizle. Yes yes.
Gördü ben adam. Gördü ben.
Yukarıdaki görüyor yanındaki.
Nasıl adam.
Gel Özgür gel.
Geliyorum.
Bak ses yapmayın.
Bekle.
Eğer lobi boşsa bir şey söyleyeceğim.
At.
Bakıyorum.
Buraya attı.
Attım Oliver kapı şu an.
Buğra abi starttan tepede, solda, ilk solda tepede.
Rampa strafe. Nice oğlum.
Nice, bir tane daha var.
Bir tane daha rota var kanka.
Sakin.
Bomba burada.
Görür sizde.
Beyler buraya a, vurarım bence.
Al
Gel.
Beyler.
bırak, bırakmayın burayı beyler.
Sağ, sağ smokladım.
Bırakmayın burayı.
Flash açıyorum çarparak. Tamam.
Kapıda olması lazım at. Gel.
Bekle.
üç, iki, bir.
Kapı en arkada olması lazım beyler.
Bekle.
Nice.
Nice oğlum.
Kanka.
Kanka Silo adam aşağı indi.
Açtım startı.
Yasin kırmızısı var. X-Slot'un.
Gel buraya
Sen rampayı al.
Öbürü de
Rampa
re-smoke atman lazım.
Silo'daydı.
bende. Rampa bende. Arkama alın benim.
Ali. Sen lobiyi al.
Re-smoke atar mısın?
Açacağım lobiyi açacağım. Bekle. Kapı benim, öt de benim. Sen istiyorsan yukarıdan bak.
Tamam, lobi benim. Lobi benim.
Aynen.
Buğra abi yakın gel.
A P'm var, radyoya bakıyorum.
Yok arkaya bakıyor. Arkaya bakıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Okey. Biri kapıya dipmo attı. Tek adam. Diğer mola çarptırsan şurayı dibe.
Bekle, bekle.
Kapı geldi.
Geldi kapı geldi.
Rampa boş.
Nice.
Bir H P öldü.
O da burada kapıda.
Sağda
O da kapı, o da kapı.
Bana bırak.
Rampa
Burada Jer vurduktan sonra inme mu Jer'e?
boş.
Nice.
Bir H P öldü.
O da burada
O da
Sağda
kapıda. Bana bırak, bana bırak.
kapı, o da kapı.
<laughs> Ne yapıyorsun amına?
A P var.
Nice!
A P. Ben alacağım orayı. Geçe smoke şu an.
Jer kapı çıkar.
Smoke var mı bize için kapı beyler?
Bende var.
Kapı biri.
Öz kapıda biri Özgür abi gelip atman lazım.
Underhaven öldü.
Şu an o- yapamam beyler.
Meydan
Meydan boş gibi
Ali.
boş.
beyler.
İkisini alacağım kapı. O öldü.
Belki Heaven çıkmıştır.
Bir tane de
Main.
bir H P.
kapı. Kapı son.
Bir E P.
Ses ses.
Tivet önü.
Vuracağım.
Nice, let's go!
Atıyorsun golü attım. Flash hazır.
Ötüsü yanıyor.
Bekle.
Flash hazır.
üç, iki, bir, go.
Flash bir.
Flash.
Flash iki.
Main'den
Körüm full.
Flash.
vurdu. At üstü hala adam.
Rampa geliyor biri.
Nice. Saçıyorlar ha.
Dur.
Pikliyor kapı.
Action biri.
Andrevan'a kadar kaç. C dördü alabiliyor musun?
Alamaz.
Andrevan dinked.
İki kapı.
İki kapı. Özgür abi yardım et.
İki kapı.
Geliyorum, geliyorum.
İki kapı pushluyor.
Diğeri de atladı. Hepsi orada.
Özgür'ün böyle pistollerde clutch'ları çok var. Bir tane de kompleks diye karşı yapmıştı, hatırlıyor musunuz? bir ve dört. İkisinde de armor yok. Bunda da yok armor, onda da yok. Onu da zaten maçtan sonra kandırdım. Bir daha sana armor yok T-side'da diye. Armorsız clutch alıyor sürekli. Ama burada biraz satmışlar ya.
At üstü hala adam.
Bu hareket bence tamamen skorla alakalı bir hareket.
Rampa geliyor biri.
Nice.
Bu skorla alakalı yani.
Rampa çok hızlı smoke.
Kapıya da deep smoke attılar.
Bak adam
Özgür bırak oradan bakayım kanka.
Kapıya da deep smoke.
yüzde yüz içine girecek ya. Adam bak çok dibe girdi çok.
Ambulans. Ambulans ambulans. Evet evet.
Branch.
Ra
Sakin. Biri kapı.
Biri kapıya girecek.
Kapıyı açacağım.
Rampa oyuncu öldü.
Biliyorum biliyorum. Şu rampa önüm.
Molotov açacağım sağa. Bekle. Molotov sağ açacağım. Gitsin smoke'lar. Beyler. Bir meydana bakayım. Görmedim. Molotov sağ aç yaptırıyorum beyler.
Chapter.
Bir üç saniye bekler misin?
Tamam söyle.
Şu an yap.
Bakıyorum ben, yapabilirsin.
E, rampa, rampa Deagle tek başına. Geçerken vurdu.
Canda bir E P var. Pushlayabilir o adam Özgür.
üçe bir yaparım rampa istiyorsan.
Bakıyorum, bakıyorum Can.
Geldim sizinle.
Can abi gitsin önce.
Gel.
Dust iki orta oynarken hiç C T smoke atamadılar. Neden böyle? Aslında ilk el failliyorlar. Bizim şansımız o. Yani küçücük bir hatadan maç gidebiliyor. Belki ilk el C T smoke'u faillemeseler maçı kazanabilirlerdi. Bak bu kadar ufak detaylar yani.
Geldi.
Evet pushluyor.
Oh.
Öldü.
Arka.
Arka kapıda.
O da öldü. Icing on the cake. So he'll take the final two. Ends with twenty kills in fourteen rounds. Unreal coming through from Eternal Fire.